İş yapıyorum gibi gözükmece ablam.
İş yapıyor gibi gözüküyorsun diyor bana. Aslında yapmıyorum. Yapmadığımı söylüyor. Prenses olmasaymış. Hiç yatağını topluyor musun Nazlı?
Genelde hayır.
Tahmin etmiştim.
Şaşırdık mı? Sence toplayan oluyor mu?
Çok. Bence oluyordur. Ben toplardım. Kapı ses çıkarmıyor. Şimdi yurt turu gelsin. Tanıt bize. Şefika neydi?
Çünkü <laughs> Faika.
Yok, yanlış. Faika yurdu.
Faika Demiray.
Burası Nazlı'nın yatağı olacak. Bu arkadaşlarının. Bu ne resmiymiş? Kediş. Anahtar bende. Dışarısı da şöyle. Yurdun karşısını görüyor. Bir de avlu var. Bir de aynı odanın çok lüks bir oda olduğu için buzdolabı var.
Aynen, buzdolabı falan var.
Ve burada büyük dolap ve masa. Sanırım bu da ilk bulunan, ilk icat edilen telefonlardan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Resim bile var ama görüyor musun yani bu kadar da lüks biraz fazla. Şimdi bu benim tabağım. Ne kadar tuttu anne hepsi?
158 lira.
Şimdi biz Nazlı'nın bir kısım eşyalarını yerleştirdik. Bir kısmı kaldı. Sığacak mı bilmiyoruz. Ama deneyeceğiz. Bir kısmı sığar bence de bir kısmı sığmayabilir geri kalanı. Kahve içmeye gidiyoruz.
Onları ne yapacağız?
Onları ne yapacağız? Eve geri götüreceğiz biz ikimiz. Yapacak bir şey yok.
Şişko olan.
Evet, devrime geldik. Grano'dan ben vanilla neydi?
Vanilla Spice.
Spice aldım. Badem sütü de seçeneği vardı. İşte Americano ve latte aldılar. Burada da bir arkadaşımız var. Ha bir de kruvasan. Annem kruvasan istedi, fıstık ezmeli. Şu an kalabalık değil ama galiba akşamüstü daha kalabalık oluyor değil mi? Heh.
Ön tarafı baksana damladılar.
Aha. Ay, köpeklerin kakasını.
Ay.
Çok güzel bir şey bence buraya çocukken gelebilmek, mesela fotoğrafını çekebilmek. Güzel bir şey. Eda ablanın şeyinde mesela ben geldiğimde çok büyülenmiştim, hani hatırlıyorum.
Koskoca kampüs.
İnsana çok şey geliyor hani kocaman yer, ben burada mı kalacağım hani.
Yani şey gibi düşünüyorsun. Her üniversite böyle demek gibi düşünüyorsun ama aslında değil.
O köpek gitti oturdu oraya gölgeye.
Kız oldu. Ay, öteki de sevilmek istiyor bence ama korkuyor çok ya.
Ondan sonra ben de ödül verdi her zamanki gibi.
Hı hı.
Ben dedim ki çocuğa al şu ödülle kandır. Öyle çıktı.
Burası neydi Nazlı?
Burası elektrik.
Elektrik. Güzelmiş bunun binası da.
Burası neredeyse ağaç galiba.
Fiziğe giriyoruz bakalım. Arkadaşımızla birlikte ben yeni tanıştım. <laughs> Çok tatlı bakıyor bir de geliyor muyuz diye.
Geçen gün eylem yapmışlardı onun için. Gördün mü?
Evet.
Kocaman ama bunlar.
Ne balığıydı?
Koi balığı galiba, bilmiyorum.
Koi.
Olabilir olmayabilir. Balık <laughs> hakkında bir bilgim yok o kadar. Baksana şuna. İki tane mi var sadece? Hayır, şu aşağıya girdiler. Çok var. Ha, çok var. Şu tarafta da var.
Peki body shaming yapmak serbest mi?
Evet.
Dikkat et. <laughs> Birazcık iri göründüler gözüme.
Bak burada yavrular var.
Normali öyle mi bilmiyorum ama.
Onların arkasında domates falan yetiştiriyorlar.
Biz yemekleri bitirdik. Buranın adı Gabo. Yani her şey vegan. Annem vegan mantı yedi. Ben fellah köftesi. Nazlı vegan yağlama yedi. Piyaz söyledik, zeytinyağlı tabağı söyledik ve salatalar geldi. Çok şey söyledik aslında. Hepsini yemek zorundayız tabii ki ama full doyduk. Yani yiyecek yer kalmadı. O kadar lezzetliydi ki çok iyiydi. Birazdan annemler uyuyacak ama benim 11'e kadar dersim var.
Arkadan TikTok sesi geliyor.
<laughs> Nazlı hala YouTube videosu çekmeme alışamadı ama herhalde bir sonraki sefere alışır diye düşünüyorum. Umuyorum. Cilt bakımı, dersten önce cilt bakımı rutini. Akşam yediğimiz yemek bayağı oturdu <laughs> mideye yani. Çünkü çok yedik. Gerçekten belki 5 kişilik ve çok uygundu fiyatlar. Onu konuştuk İstanbul'la kıyasladığımızda ne kadar uygun olduğunu.
Yarın sabah erken yine ODTÜ'ye gideceğiz ama biz annemle sonra geri döneceğiz. Yolumuz uzun. Gençliğimiz var. <laughs> İmamoğlu sloganı gibi oldu.
Kola yok.
Kola yok.
Kahvesi var.
Şey, TikTok Cumhurbaşkanı. Ay adamın adını unuttum yorgunluktan. Sarıgül ha. Günaydın.
Günaydın.
Şimdi otelden çıkış yapacağız. Ve ODTÜ'ye son kez gidip Nazlı'yı bırakacağız ve biz annemin iş için alacağı bazı ürünleri alıp İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Annesi çocuğu mahvederdin çocuğu. Çatıdan alacaklarımızı aldık. Yol için takviyeler. Annemin elindeler. Arabaya doğru gidiyoruz. Nazlı'yla vedalaştık maalesef. Annemin alacağı ürünleri almaya geldik. Ankara sitelerdeyiz. Annem şimdi başka bir mağazaya girdi. Burası birazcık İstanbul'daki Dudullu'yu andırıyor. Çünkü sanayi bölgesi yani böyle ahşap ürünler, ne bileyim lamba satan yerler falan filan. O sebeple işi olan buraya geliyor. Annem bildiği için. İstanbul'dan bir tık daha uyguna denk geliyor aldığı şeyler. O sebeple buradayız. Bu arada gerçekten İstanbul'da havalar bir anda soğuduğu için ben Ankara daha da soğuk olur diye düşünüp böyle kalın şeyler aldım. Şu an mesela uzun kollu var üstümde ve Ankara aşırı sıcak. Yanıldık yani. Geldim. <laughs> Vlogu çektiğimden bu yana çok zaman geçti ama ben kapatmaya bir türlü vakit bulamadım. O yüzden size şimdi iyi geceler diliyorum. Çünkü benim için artık gece. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sakin, sessiz bir Ankara vlogu oldu. Öpüyorum. Hoşça kalın.